Hepinize merhabalar. <laughs>
Evet, Alper'in dijital günlüğüne hoş geldik.
Evet, evet, dijital gündeme bugün konuğumuz Tuana. Kendisi İzmir'den geldi buralara kadar.
Evet.
Evet, sana şimdi birkaç tane... Bu arada ilk kez tanışıyoruz. Şans eseri ben... Neyse. Şimdi Tuana'ya birkaç tane soru soracağız hızlı. Bugün özel. Tuana'yı tanıyoruz. Size Tuana'yı tanıtacağız. Tuana, bir içecek olmak istesen hangisi olurdu?
Am, alkollü mü, alkolsüz mü?
İstediğin gibi.
Tamam. O zaman Baileys olmak isterdim.
Gerçekten mi?
Evet.
Neden Baileys?
Çünkü hem kahve hem de alkol.
Evet. Harika bir içki ya. Gerçi çok
Evet. Çok lezzetli.
klas bir içki, evet.
Evet.
Güzel cevap. Ben meyve suyu olmak isterdim. <laughs> Yok. Ben ne isterdim ya? Ben böyle şeyleri hiç... Ben kendimi hiç tanımıyorum ya. Bir içecek olsam neye benziyor şu an tipim? Portakal suyuna benzemiyor mu ya?
Tam portakal suyu diyecektim gerçekten.
Evet. <laughs> Portakal suyuna benziyor biraz.
<laughs> Evet, portakal suyu. Portakal suyu da olabilir.
Evet.
Şey kayısı da olabilir.
Kayısı mı?
Evet, şeftali de olabilir. Daha böyle tatlı.
Şeftali kayısı ne yapayım ben? <laughs> Ne oğlum, ben portakal gibi gayet dümdüz ve sert bir adam değil miyim?
Daha yani hayır.
<laughs> Evet değilim, tamam.
Hayır değil.
<laughs>
Üzgünüm.
Evet.
Aradığın cevap bu değil yani.
Haklısın. Tamam o zaman. Sana ikinci biraz daha felsefik bir soruya geçelim.
Geçelim.
Sence mutluluk ulaşılması gereken bir hedef midir?
Hayır.
Neden?
Çünkü hedef için yani benim bakış açımda ha, bir hedef evet hani hayır <laughs> bilmiyorum.
Sen Zeynep değilsin ya. Sen Tuana'sın. <laughs>
Belki öyle, öyle anladı falan diye düşündüm.
Evet, tamam, tamam.
Hani bir hedefe ulaşmak için bir emek vermen gerektiğine inanıyorum ben kendim.
Hı hı.
Ve o yol yani hedefe ulaşmak için bir yol izlemen gerekiyor. Mutlu olmak istersen olursun. İstediğin an.
Ben de işte bu konu aynen. Ya tam olarak. Arkadaşlar olay nedir biliyor musunuz? Mutluluk geçici olduğu için her zaman bir sonuç değil, sürecin kendisi diye yorumluyorum ben de.
Evet.
Orada yaşadığım mesela ne bileyim. Sizin ben doktor olunca mutlu olacağım gibi değil hani mesela o
Suflede pudra şekeri olacak mıydı?
olsun.
Olabilirse güzel olur.
Bir yandan da sufle yiyeceğiz de çok hastasıyız. Öyleymiş yani Tuana'da. <laughs> Yeni öğrendik.
Evet. Seviyorum bayağı.
<laughs> Mesela doktor olunca mutlu olacağım değil mesela. Doktor olmak için o harcadığın emekler olsun, çektiğin acılar falan.
Evet. Veya ne bileyim tıp fakültesine girerken tanıştığın arkadaşlar veya o çalışırken yaptığı şeyler her şey seni mutlu edebilir yani.
Gerçekten evet, evet. Evet. Evet, kesinlikle katılıyorum.
Öyle.
O zaman üçüncü ve son sorumuz.
Ben hemen alıyorum.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Burası benim dijital günlüğüm oğlum. Ne bakıyorsunuz öyle? <laughs> Evet, bekliyoruz. Evet Tuana Hanım. Üçüncü sorumuz ne hakkında olsun? Üçüncü soruyu güzel bir yerden sormalıyım. Üçüncü soruyu... Evet, hala bekliyoruz. Normalde ne biliyor musunuz? Bugün çıkmak istemiyordum evden. Yani evde kalayım falan, buluşmayız ederiz diye düşünüyordum yani. Çok çıkasım yoktu.
Çok zahmet oldu size de.
Sonra neyse hadi çıkayım dedim dışarı.
Teşekkür ederim.
İyi ki de çıkmışım. Güzel oldu. Gerçekten o riskleri almak gerekiyor sanırım. Teşekkür ediyorum. Seni de uğraştırdık. Zahmet oldu biraz ama ne kadar pudra şekeri koymuşlar. <laughs>
Aynen. Evet.
Tamam.
Aa, çok mutlu oldum. Bak işte.
Evet. <laughs> Üçüncü ve son soru. Suflenin tadı nasıl?
Hmm.
Harika değil mi?
Baya güzel.
Evet arkadaşlar, Domino's bir sonraki videomda bana sponsor oldu. Alper Peker koduyla suflelerde yüzde elli indirim alabilirsiniz. Gerçekten öneririz. Kapanış için bir cümle söylemek ister misin?
Am,
Gün hakkındaki yorumunu merak ediyorum ama yüzde yüz açık olabilirsin. Eleştirilere açığım.
tamam, yüzde yüz açık olayım. Yokuş çıktığım için aşırı <laughs> aşırı sinirlendim öncelikle.
<laughs>
Ee, ama işte bazen böyle anlık aldığınız kararlar güzel sonlara etki edebiliyor. O yüzden mutluyum yani.
Evet. Az önce aynısını dedim. Yani tam aynısı değil de ben de öyle bir şeyler dedim <laughs> sen yokken. Evet, teşekkür ediyoruz.
Öyle yani.
Tuana Hanım, bugün çok memnun olduk sizinle tanıştığımıza.
Ben de sizle tanıştığıma memnun oldum.
Arkadaşlar.